Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, bugünkü programımızda Kur'an ayetleri ışığında Hanımlar Rehberi'nin manevi bakımdaki, manevi terapideki önemi üzerinde duracağız inşallah. Önce Hanımlar Rehberi ile ilgili, Hanımlar Rehberi malum Risale-i Nur Külliyatından bir parça Bediüzzaman Hazretleri'nin kaleme aldığı, hanımlara rehberlik yapan çok harika bir eser. Bu eserle ilgili Profesör Doktor Şadi Eren hocamızın bir değerlendirmesi, bir tahlili, onun önemiyle ilgili bir yazısı var. Önce onu okuyup ondan sonra da Hanımlar Rehberi'nden dersler okumaya devam edeceğiz inşallah. Bu Hanımlar Rehberi'nde geçen ayetlerden Ey Peygamber, hanımlarına, kızlarına ve müminlerin hanımlarına söyle. Evlerinden çıktıklarında dış örtülerini üzerlerine alsınlar. Ahzab suresi elli dokuzuncu ayet. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi, İzdivac ediniz, çoğalınız. Ben kıyamette sizin kesretinizle, çokluğunuzla iftihar edeceğim. Ülkemizde kadınlara yönelik yazılmış en kıymetli ve etkili eserlerden biri Hanımlar Rehberi'dir. Eserde kadın ve aile hayatı, aile hayatında mutluluk, evdeki çocuk eğitiminde annenin rolü gibi son derece önemli konulara yer verilmektedir. Zaten bu konuda daha önceki Risale-i Nur ışığında aile mutluluğu, geçimsizliğin sebep ve çareleri programlarımızda Hanımlar Rehberi'nden parçalar ararak, alarak üzerinde geniş geniş durmuştuk. Aile hayatı.
Aile toplumun çekirdeğidir. Bu çekirdek büyüyecek, gelecek nesiller orada yetişecektir. Aile toplumun merkezidir. Merkez iyi ise toplum da iyi. Problemli ise toplum da problemlidir. Aile toplumun zembereğidir. Ailede meydana gelen müsbet veya menfi gelişmeler dalga dalga topluma yansır. Aile toplumun tuğlasıdır. Küçük küçük tuğlaların bir binayı meydana getirmesi misali, küçük küçük aileler de toplumu meydana getirir. Aile sağlamsa toplum da sağlam. Çürükse toplum da çürüktür. Aile hayatında kadın ve erkek birbiriyle uyumlu olduğunda o aile hayatı her iki taraf için küçük bir cennettir. Mıknatısın artı ve eksi kutuplarının birbirini çekmesi gibi erkek ve kadın arasında benzeri bir çekim vardır. Bu karşılıklı cazibe insanların cinsellikle imtihanını netice verir. Bu çekimin neticesi olarak taraflar meşru veya gayrimeşru olarak bir araya gelirler. Meşru olarak bir araya gelmek nikah akdiyle gerçekleşir. Bununla sağlam bir ailenin temeli atılmış olur. Gayrimeşru olarak bir araya gelmekte ise sadece cinsel duyguların tatmini vardır. İslam dini böyle bir beraberliği kesinlikle kabul etmemekte ve bunu haram olarak nitelendirmektedir. Böyle bir birliktelikten çocuk dünyaya gelse de ortam hiçbir zaman sağlıklı ve mutlu bir aile ortamı olmayacaktır. İnsan aile hayatı yaşayacak bir tabiatta yaratılmıştır. İlk insan olarak Hazreti Adem'i yaratan Yüce Allah Celle Celaluhu ona eş olarak Hazreti Havva'yı vermiştir.
Bugün yeryüzündeki bütün insanlar bu iki insanın aile hayatının meyveleridir. Kadın ve erkek hem fizyolojik hem de psikolojik olarak birbirinden farklıdır. Ancak bu farklılık kilit ve anahtarın birbirini tamamlaması türünden bir farklılıktır. Söz gelimi kadın daha duygusaldır. Erkekte ise müdebbiriyet daha ön plandadır. Bunun sonucu olarak kadın çocuklarla daha iyi ilgilenir. Erkek de evin geçimini sağlar, dış işlerini takip eder. Aile hayatı bir nevi koalisyondur. Görev dağılımında kadın evin müdiri dahilisidir. Evin iç işlerini o daha iyi bilir. Daha iyi tanzim eder. Deyim yerindeyse bir nevi İçişleri Bakanı'dır. Anne olarak kadın. Kadın çocuk sahibi olduğunda en değerli ünvanlardan birini elde eder. Anne olur. Anne olarak o bir şefkat kahramanıdır. Büyük fedakarlıklarla çocuğuyla ilgilenir. Yemez yedirir, içmez içirir. Onun rahatı için kendi rahatını feda eder. Hatta yeri gelse onun için canını verir. Ayrıca o bir ihlas ve fedakarlık timsalidir. Yaptığı fedakarlıklar için çocuğundan bir beklenti içinde olmaz. Verirken, ilgilenirken çocuğunun daha iyi olması için tabir yerindeyse saçını süpürge ederken ondan bir talebi olmaz. Yaptıklarını tam bir ihlas ve samimiyetle yapar. Anne çocuğunu yetiştirirken sevgi merkezli olarak çocuğa yaklaşır. Sevildiğini hissetmek duygusal bir ihtiyaçtır. Çocuğun maddi gelişimi için süt ne ise manevi gelişimi için sevgi odur.
Hatta anne sevgisine büyüme vitamini adı verilir. Baba da elbette çocuğunu sever ama o anne derecesinde sevgisini gösteremez. Onun tabiatında hükmeden sevgiden ziyade otoritedir. O da buna göre çocuğa faydalı olur. Çünkü çocuğun otorite, otoriteye de ihtiyacı vardır. Eğitimci olarak kadın, aile hayatının meyvesi çocuklardır. Çocuklar, kerim olan Allah'ın hediyeleridir. O aileye terbiye edilmek üzere emanet edilen sevimli, cana yakın varlıklardır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çocuğun en yakın çevresinin ona etkisi beyanı sadedinde şöyle der. Her çocuk fıtrat üzere doğar. Sonra anne babası onu Yahudi, Hristiyan veya Mecusi yapar. Çocukluğumda gökyüzünde hilali gördüğümde, gördüğümüzde annem tempolu bir şekilde şu tekerlemeyi söyler, bize de tekrarlatırdı. Ay gördüm Allah, amentü billah, ay yenilenmiş, elhamdülillah. Aradan en az elli yıl geçmesine rağmen bunları daha dün gibi hatırlayabiliyorum. Öyle görülüyor ki okul öncesi o yıllar eğitimin altın yıllarıdır. Kemal Ural'ın Küçük Şey Yoktur kitabında nazara verdiği gibi sıfır altı yaş kişiliğin temel taşlarının atıldığı, köklü alışkanlıkların kazanıldığı dönem. Tüm değerler çocukta sıfır altı yaş döneminde maya tutar. altı on iki yaş döneminde çiçeklerini açar, tüm hayat süresince de meyvelerini verir. sıfır altı yaş grubu bir ulusun kaçırdığı ya da kazandığı en değerli fırsattır. Bu boşluğun yerini hiçbir şey dolduramaz. Her şeyin yeri, zamanı, değeri ayrı. Bu eğitim sonradan asla verilemez ona.
Hanımlar Rehberinde anne, insanın en birinci ve en etkili öğretmeni olarak ifade edilir. En etkili eğitim birebir olan eğitimdir. Ve böyle bir eğitimin kahramanı babadan ziyade annedir. Çocuğun ilkokulu kendi evidir. Burada hem dilini, hem dinini, hem örf ve adetlerini öğrenir. Bu eğitimde öncelik ve öncülük annenindir. Bundan dolayı olsa gerek mesela ana dili denilir. Baba dili denilmez. Çünkü anne yirmi dört saat çocuğuyla beraberdir. Onunla tatlı tatlı konuşur, ona ninniler söyler, masallar anlatır. Kadına konuşma özelliğinin erkeğe göre daha fazla verilmiş olmasının sırlarından biri herhalde bu olsa gerektir. İşte Hanımlar Rehberini okuduğumuzda bunlar gibi önemli manalara muhatap oluyoruz. Bu manalar son derece hayati öneme sahiptir. Kadın bu manalarla kendi mahiyetini tanır, kişiliğini öğrenir, görevlerinin ne olduğunu idrak eder. Bu manalarla aile yuvası daha sağlam kurulur. Aile hayatı daha sağlıklı devam eder. Bu manalarla geleceğin nesilleri daha sağlıklı ve daha kaliteli yetişir, bizleri gururlandırırlar, geleceğimizin teminatı olurlar. Hem küresel boyutta ve hem de kendi ülkemizde aile ile alakalı ciddi sıkıntıların yaşandığına şahit oluyoruz. Gayrimeşru beraberlikler ciddi boyutta artmakta. Meşru olarak evlenenlerde ise boşanma oranları gittikçe ziyadeleşmektedir. Buna dur diyebilmek ve geleceğimizin teminatı olan aileyi kurtarabilmek günümüzün en önemli meselelerinden biridir. Bu bağlamda Hanımlar Rehberi kendi okurlarına ciddi mesajlar sunmakta, sağlam bir aile yapısının temellerini atmaktadır.
Hanımlar Rehberinden devamlı, dikkatle, mütalaa ve müzakere ederek okumak suretiyle azami istifade etmemizi Cenab-ı Hak nasip etsin. İnşallah gelecek programımızda Hanımlar Rehberinden yeni derslerde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.